Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendi alan adınızdan size spam mail geliyorsa bunu nasıl engellersiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir domain adınız olduğunu düşünün. Benim adım Mustafa Kum. Benim Mustafa Kum diye bir domain alan adım var. info at mustafakum nokta com'dan bir mail geliyor bana. Ya da alan adım ne olsun? C S E nokta com olsun. info at c s e nokta com'dan benim, yani kendi alan adımdan bana spam mailler geliyor. Ben bunu nasıl engellerim? Bu kritik bir konu. Bizim şirketimizde bu oldu. Biz Microsoft üç yüz altmış beş hizmetini kullanıyoruz. Yani Exchange Online olarak geçiyor. Şöyle bir admin arayüzü var. Exchange Admin Center diye. Buraya girmeyi zaten biliyorsunuzdur. Yani buraya girmeyi bilmiyorsanız bu işlemleri e, yapamayacaksınızdır. Çünkü arayüze girip mail açıyorsunuzdur illa. Hani şöyle diyeyim, bunu bilmeyen arkadaşlara daha temel seviyede eğitimlerim var, onu izleyebilir. Hani Exchange Admin Center nasıl kullanılır gibi. E, kendi alan adınızdan gelen e-mailleri engelleme yolunu ben Exchange Online'ın Admin Center'ında göstereceğim. Farklı bir mail hizmeti kullanıyorsanız eğer bu videoyu izlemenin anlamı yok. Sadece bir genel kültür sahibi olmuş olursunuz bu videoyla beraber. Yani farklı Google'ın G Suite hizmetini kullanabilirsiniz. Yandex Mail'i kullanabilir olabilirsiniz. Hosting hizmeti alabilir, olabilirsiniz. On-prem olarak içeride bir sunucunuz vardır. Exchange sunucunuz. Oradan da alabilirsiniz. Biz şimdi yapacağımız işlem şu: Exchange Center'a girdikten sonra Mail Flow diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra burada Rules kısmı var. Rules tabına giriyorsunuz. Burada da Name Server Check diye bir kısım. İşte bu Name Server Check'i biz kendimiz oluşturacak. Yani ne yapacak? Bizim name server'ımızı check edecek. Bizim kendi alan adımızdan geliyor mu? Geliyoruz, burada rules kısmı var ya, artıya tıklıyoruz. Yeni bir rule oluşturuyoruz. Yani birinci adımımız bu. Yani yapacağımız işlem şöyle göstereyim. Mail flow kısmında rules kısmına tıklamak. Bu arada sırada yeri değişebiliyor. Exchange Online'a yeni güncelleme geliyor. Hani bu rule'u mail flow'un altında değil de farklı bir yerde bulabilirsiniz. Yani aslında biz rule ekleyeceğiz. Artıya tıklıyoruz. Yeni bir rule oluşturuyoruz. Tabii bunun sırası da e, istediğiniz sıralamayı alabilirsiniz. Ben en son aldım bunu. Yani şu an en sonda şey olarak, rule olarak. İlk bundan geçer. Birinci rule, ikinci rule, üçüncü rule bu şekilde gidiyor. En son bu rule'a gelir. Burada zaten sıfırdan başlayıp yedi tane var. Yani sekiz tane rule var. sekizinci rule oluyor. Yeni bir rule oluşturmak için tıkladık. Yeni bir rule'umuzu oluşturmak için böyle bir sayfa geldi. Bunun ismini şey koyuyoruz. Name Server Check. Yani rule'umuzun ismini bakın şu name kısmından girip hızlı oluşturabilirsiniz. Fazla bir rule oluşturmak zaten kolay. Fazla da bir alan yok açıkçası. Name Server Check alanına girdik. Şuraya geliyoruz. E, name yazıyoruz. Yani rule'umuzun ismi Name Server Check. Burada e, bu the sender is located'ı seçiyoruz. Yani bu outside the organization seçeceğiz burada. E, burada ise ve aynı zamanda, yani iki tane olması gerekiyor. Yani burada şunu da yapmamız gerekiyor. Ve bağlacıyla bir add e, condition diyoruz burada. Bir tane daha ekliyoruz. And bağlacıyla e, yani içeride mi diye bakıyor burada. Yani dışarıda mı, organizasyonun dışında mı diye bakıyor.
Bunu işaretlediğimizde burada da neyi işaretliyoruz? Göndereni. Gönderen kesin kişi bu kendi alan adınız ama. Burada kendi alan adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bunun önceliğini veriyorsunuz. Ben yedi verdim. E, Daha sonra bunu ne yapıyorsunuz? Ee, kaydediyorsunuz. Tabi şurada da yapacağı işlemi seçiyorsunuz. Bakın. Her zaman sil seçeneğini seçtik burada da. Yapacağı aksiyon, alacağı aksiyon. Ee, condition ekledik ve alacağı aksiyonu ekledik. Buna priority değeri verdik. İleri diyoruz. Aslında arkadaşlar, bu adımların hiçbirini sizin bilmenize gerek yok. üç yüz altmış beş kullanıyorsanız bir ticket açıyorsunuz. Bu arada resim üzerinden anlatıyorum ya. E S C'ye bastım birkaç kere yanlışlıkla, o yüzden çıktım. Bu rule ekleme olayını arayıp arama yaptırabilirsiniz. Yani ekleyeceğimiz rule'da bir isim yazdık. iki e, birinci parametre ekledik. üç üçüncü ikinci parametre ekledik. Yani ismini verdikten sonra iki tane parametre ekliyoruz. İkinci adım bu. Üçüncü adım ne yapılacağını seçiyoruz. Önceliğini veriyoruz ve kaydediyoruz. Buradaki ayarları da bu şekilde yapabilirsiniz. Kendiniz inceleyebilirsiniz. Daha sonra bunu kaydettikten sonra işlemimiz bitiyor. Bu kadar. Artık anti spam mailler gelmeyecek. Yani yaptığımız sadece iki adım. Buraya rules, yeni bir rules ekliyoruz. Tek adımda çözüyoruz. Eğer bu işlemleri kendiniz yapamazsanız, ki Exchange Online için anlatmıştım ben bunu. E, gidiyorsunuz e, yeni bir ticket açıyorsunuz Microsoft'ta. Microsoft'ta diyorsunuz ki Türkçe bilen bir yetkili bağlansın. Bunu belirtirseniz hem e, karşıda konuştuğunuz insanla iletişim problemi de çekmezsiniz. Tabii siz bilirsiniz. Ben genelde ticket açarken e, Türkiye'den açıyorum ve Türkçe bilen bir personel istiyorum. Özellikle bunu belirtiyorum ticketlarımda. Yabancı biri aradıysa da diyorum ki Türkçe bilen personel yönlendirin lütfen diye söylüyorum. Yani bu şekilde çözüyorum. Ee, dediğim gibi bunu sadece çözüm yolunu bilin diye anlatıyorum. Hani bunu kendiniz yapmak zorunda değilsiniz. Office üç yüz altmış beşten bir yetkili bağlanır size. Nasıl kendisi sizin e, bilgisayarınıza uzaktan bağlanır ve bu adımları size anlatarak yapar. Artı ek bilgi olsun diye şunu da anlatayım. Spam mail geldiği zaman iki bilgi vereceğim. Bir tanesi kendi alanınızdan, alan adınızdan gelen mailleri engellemekti. İkinci bilgi de video biraz daha dolu olsun diye ekliyorum. Bilgilendirme videosu olsun. Bir spam mail geldi. Security nokta microsoft nokta com adresine giriyorsunuz. Şu adrese. security nokta microsoft nokta com'da şöyle bir sekme var. Anti spam diye. Policy and Rule'un altına ulaşıyorsunuz buraya da. Policy ve Rule'ların altında anti spam kısmına ulaşıyorsunuz. Yani security microsoft nokta slash anti spam ekranında bu, yani Microsoft üç yüz altmış beş Defender yazarak da girebilirsiniz Google'dan. Burada policy ve rules'a tıklıyorsunuz. Şöyle mouse'la göstereyim. Daha sonraki adımda anti spam inbound policy'ye tıklıyorsunuz. Şu kısma anti spam inbound'a tıklıyorsunuz. Burada farklı alanlar da var. Daha sonra buradan da spam mailinizi ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bir de şu hizmet var. Bunu da anlatayım. M H Azure Website diye bir sistem. Buraya şöyle göstereyim ilk önce. E, mailinizin header kısmını kopyalıyorsunuz. Mailin header kısmını kopyalamayı ayrı bir videoda gösteririm.
E, mailinizin header kopya, bilgisini kopyaladıktan sonra geliyorsunuz, o alana yapıştırıyorsunuz. Buraya da nasıl ulaşırsınız? M H Azure Website diye ulaşabilirsiniz ya da Header Analyzer yazarsınız. Yine bu siteye yönlendirir. Yani Google'a bunları yazarak ulaşabilirsiniz. Header Analyzer yazdığınız zaman da yine farklı siteler var. M X Toolbox var. Ben genelde mesaj Header Analyzer'ı kullanıyorum. Buraya mesajınızın, mailinizin header kısmını yapıştırmanız yeterli. Onu nasıl görüyorduk onu da göstereyim bari. Gelen maili yeni sekmede açıyorum. Bakın, yeni bir sekmede maili açtım. Ee, burada dosyaya tıklıyorum. Hani Outlook'ta açtım ya dosyayı. Bunu web mailleri görüntüleyebiliyorsunuz. Dosyada tıklayalım dosya kısmına. Kısmı, dosya kısmına tıklayınca karşımıza bu çıkıyor. Burada özelliklere tıklayacağım. Özelliklere tıklıyorum. Özellikler kısmında bakın e, internet üç bilgileri diye bir şey var. Geliyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Header kısmına yapıştırıyorsunuz. Bunun hepsini kopyalayayım ben. Ctrl A, Ctrl C diyorum. Şöyle kapatayım hepsini. Daha sonra gelip buraya yapıştırıyorum. Daha sonra Analyzer, Analyze Headers diyorum. İşte maili analiz ediyor. Bana bu şekilde sonuç gönderiyor. Sonuç daha uzun da ben göstermeyeceğim bu sonucu. Kendiniz bir mailin e, header kısmını kopyalar bu şekilde analiz edebilirsiniz. Burada analiz sonuçlarından nasıl okuyacağınız hakkında ayrı bir video çekerim. Bu video daha uzun oldu. Ek bir bilgi olsun diye bunları vermiştim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.